4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kıt adu.
Çökün yavrum. Çökün oturun. Çök.
Yere çök.
Otur.
Komutanım. Emriniz doğrultusunda bütün yavru kurtlar oturma pozisyonuna geçmiş bulunmaktadırlar.
Güzel. Çal borazanı oymak başı. Yeter tamam. Evet çocuklar. Borazanın sesini duydunuz. Dolayısıyla kampımız başladı. Var mı yavrum sorusu olan?
Komutanım.
Sor canım.
Şimdi bu 15 günlük kamp. İleride biz erkek öğrencilerin askerliğinden düşülecek değil mi?
Yaz oymak başı Hulki. Sözü girmeyin. Murat'la Cenk'in çadır 3 kişilik olacak.
Emredersiniz komutanım.
Çocuklar, biz birazdan Hulki hocanızla beraber araziyi teftişe gideceğiz yavrum. Siz yerinizden kımıldamayacaksınız. Yerinden kımıldayan olursa 15 gün sonra Murat'ın o pis çoraplarını çıkarmasına yardımcı olur yavrum. Hulki Hoca, kolay gelsin. Kamp hatırası mı?
Komutanım.
Bütün yavru kurtların cep telefonuyla fotoğrafını çekiyorum. Neden?
Neden?
Çünkü biz döndüğümüzde bunlara bakıp kim yerinden kımıldamış, kim kımıldamamış buradan anlayabileceğiz.
Muhteşem. Oh.
Komutanım, ayran içer misiniz?
Çok teşekkürler. Doldur. Oh, hadi bakalım uygun marş marş.
Sol, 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 sağ, sol, sol, sol,
Ne oldu bu adama ya? İyilik dolu, sevgi dolu, saf bir okul müdürüydü bir hafta önce.
Sanki hiç bizim yaşımızda olmamış gibi.
sol, sol.
Evet, keşke ona lise yıllarını hatırlatmanın bir yolu olsaydı. Ben müdür Dilaver'e bir şey söyleyip geliyorum.
Aa, aman Ayşegül, <laughs> sonra o çoraplar Murat'ın ayağına yapışacak. 3 gün 3 gece çıkarmaya çalışacaksın.
Merak etmeyin. Gidişim sessiz oluyor ama dönüşüm muhteşem olacak.
Hadi git.
Ne dedi şimdi bu?
Heh, buldum. Gençlik ruhu tuzu. Bu tuzu bir şekilde yiyen hayata tekrar gençlik günlerindeki zihniyetle yaklaşır. Harika. Şimdi bunu yapıp müdür Dilaver'e yedirirsem bu iş tamamdır.
Umarım müdür Dilaver ayranını yavaş içiyordur.
Oymakbaşı Hulki, birinci vazifemiz çadırların kurulacağı yeri tespit etmek.
Emredersiniz komutanım.
Hadi iş başına.
Ayşegül sen de iş başına.
Bence bu taraf.
Bana da öyle geldi komutanım.
O zaman bu taraf. Burası olmaz, çok rüzgarlı.
Evet. Bana da öyle geldi komutanım.
O zaman ileri.
Buyurun.
Olmaz, buranın yeri yamuk.
Bana da öyle geldi komutanım.
O zaman daha da ileri.
Buyurun.
Of!
Baba ya hadi olmadı mı etler, ben çok acıktım.
Tamam yavrum.
Kimsiniz kardeşim siz? Ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi bu dumansız mangal memur bey. İsterseniz gelin bakın.
Şimdi anlarız dumanlı mı dumansız mı? Oymakbaşı Hulki.
Emredin komutanım.
Bu mangaldan çıkan dumanlar tabiatın bağrına saplanan bir hançerdir efendim. Hançer!
Nasıl?
Ayşegül!
Hocam?
Ne yapıyorsun sen?
Komutanım. Bir tespitte bulundum. Bakın Ayşegül burada arkadaşlarıyla oturuyor. Ama şu anda nerede? Burada. Hii. Yerinden kımıldamış.
Çok zeki bir oymak başısın sen, oymak başı Hulki.
Aman efendim. Tabii sizin yanınıza da benim gibi zeki, çevik bir oymakbaşı lazım.
Ayşegül, seni bu disiplinsiz davranışlarından ötürü disiplin kuruluna sevk ediyorum canım.
Ne?
Derhal disiplin kurulu toplansın.
Emredersiniz komutanım.
Evet efendim. Asgari 3 hocanın katılımıyla disiplin kurulu toplantımız açılmış bulunmaktadır. Hocam isimler neydi?
Salih.
Zeliha.
Güzel. Salih hocam, Zeliha hocam. Oturumu açıyorum. Uygun mudur?
Hı hı.
Evet. Hulki Hoca, ayranımı tazeleyin.
Emredersiniz komutanım.
Ayşegül yavrum, savunmanı yapabilirsin. Niçin beni takip ediyorsun?
Parfümünüz. Kokusu o kadar hoşuma gitti ki hocam. Arkadaşım Selim'e hediye etmek istiyordum. O yüzden parfümünüzün markasının ne olduğunu bulmaya çalışıyordum.
Sus! Yaz Hulki. Ayşegül'e 15 gün sonra Murat'ın o pis çoraplarını çıkarırken yanında bulunma cezası.
Ay!
Emredersiniz komutanım. <laughs>
Uygun mudur? Güzel. O zaman afiyetle ayranımızı içelim.
Tuzu az bunun. Nerede tuzluk? Tuz yok mu tuz? Yok mu tuz?
Aa, hocam yere düşmüş. Bir dakika. Buyurun.
Alayım canım. Hocam gördüğünüz gibi disiplin her şeyin başında gelir. Disiplinsiz öğrenci olmaz. Olamaz.
Tabii. Oh, götür.
Komutanım, komutanım. Artık kampa dönsek yavru kurtları orada yalnız bıraktık çünkü.
<laughs> Ne kampı be Hulki? Bana ne yavru kurtlardan bakayım. Allah domates. Koru kendini Hulki. <laughs> Aa, müzik var burada. Hop. Allah. Allah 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 Allah. Hadi Hulki Hoca.
Komutanım, komutanım iyi misiniz siz?
Hayatımda bu kadar iyi olmadım. Hayatımda hiç bu kadar iyi olmadım Hulki. Aa, <laughs> çocuğun topu var. Bizimle top oynamak ister misin?
İsterim.
İyi ama biz seninle oynamayı istemeyiz. Hadi kaçalım. Hadi. Hulki. Hulki gel, çocuğun topunu kaptım kaçıyorum. Hadi gel Hulki.
Ya ben topumu istiyorum ya. Ben topumu istiyorum.
Tamam oğlum tamam.
Salih!
Hiç bana bakma. Ben gitmem o manyağın peşine.
Of of! Müdür Dilaver bize sabır testi yapıyor ya.
Oğlum belli oldu. Bu müdür Dilaver bizi hayattan 15 gün boyunca küstürecek ya. Ah!
Gol! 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 Acıdı mı cicim? Nasıl geldi kafana? Nasıl geldi kafana? Çak hocam. Çak. Çak. Çak lan. Çak.
Çak çak. Çekinme çak.
Çak lan. Ha, sen de çak kız. Çak. Ha, çak. Evet. Oho! Domates güzeli Hulki. Domates güzeli Hulki. Nasıl yedin suratına pat diye.
Ama komutanım bu olmuyor böyle yani. Hani disiplin, hani felsefe he?
Al sana disiplin, al sana felsefe. <laughs> Hadi lan oturmaya mı geldik? Çak yavrum, çak. Çak kız, çak, çak. Sen sırt Erenköy. <laughs> Gidiyoruz. Hurra! Gelin, gelin oğlum. <laughs> Ver. Ver. Gel hocam buraya. Gel. Allah! Allah!
Ya inanmıyorum ya. O disiplin disiplin diye başımızın etini yiyen müdür Dilaver gitti, yerine çocuk Dilaver geldi.
E tabii yaşamadığı çocukluğunu hatırladı tabiat ananın böğrüne gelince.
Koş yemek getir.
Emredersiniz komutanım.
Çocuklar pikniğe. Pikniğe yavrum hadi kızlar. Allah!
Adam coştu ya.
Allah!
Oğlum var ya, Harry Potter son bölümde kızı dudağından öpecekmiş lan. Da! Karayip Korsanları'nda Johnny Depp'i gördünüz mü? Nasıl kılıç sallıyordu? Pa pa pa! Pa pa pop pop! Ha, kana bak kana! O ne lan? Hadi hadi artık yiyelim ya. Yemek, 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 yemek. Hadi lan siz de bağırın. Yemek, yemek. Ha, şişt, bak bak sosyetikler geliyor bak.
Hocam hani kamp yeri bulunca bizi cepten arayacaktınız, haber verecektiniz. Sonra ben de şoföre babamın 1600 dolara Amerika'dan getirttiği ithal lüks çadırı kurduracaktım.
Aa, öyle mi? Ben unutmuşum. <laughs> Sen dışla, ben şoförle konuşurum.
Buyurun.
Ay ne güzel telefon baksana.
Babam 1 milyar 800 milyon aldı.
Öyle mi? Acaba bu telefon elimden düşse yere kırılır mı?
Ne?
Gel yakala oğlum. Hop. Hadi. Buradayım.
Ne yapıyorsun ya?
Telefonu. Vermem. Hop. Al. Gör beni gör. Aa,
Ver telefonu.
Yakala oğlum. Hoppa.
Yeter yeter. Hayır. Telefonu. Bu tam 1 milyar 800 milyon. Of, şuna bakın.
Komutanım mahvolduk. Mahvolduk. Bütün yiyecekler otobüse beraber gitmiş.
Şoförü arayacaktım, unuttum, görüyor musun? <laughs> Olsun ama olsun, biz ne yaparız? Biz de Zeliha'nın köftelerine dalarız.
Bırak köfteleri. Bırak dedim sana. Getirsene köftelerimizi.
Köfteler bende, köfteler bende.
Ayşegül, Müdür Dilaver'e ne oldu hakkında bir fikrin var mı?
Bilmem.
Çocuklar, çocuklar mahvolduk. Mahvolduk. Bütün yiyecekler, bütün malzemeler otobüsle beraber gitti.
Hocam telaşlanmayın, şoförü arar buluruz.
Nasıl bulacağız Ayşegül? Nasıl bulacağız? Şoför müdür Dilaver'in akrabası. Ben bittim. Ben mahvoldum.
Hocam tamam tamam sakin olun. Ya müdür Dilaver ormanda bir yerdedir. Orada arar buluruz biz onu. Ha?
Buluruz değil mi Ayşegül?
Buluruz tabii.
Buluruz değil mi?
Tabii buluruz, buluruz.
Tamam.
Arkadaşlar gruplara ayrılıp müdür Dilaver'i arayalım.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Hocam. Buradan hocam.
Buradan.
Şu tarafı arayalım.
Hocam.
Şu tarafı. Hocam. Hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.